Toyota Yaris sınav aracı, hibrit araç. Hem elektrikli hem de benzinli. Şuradan hibrit yazısını görüyoruz. Benzinle çalışan motorumuz, elektrik motoru. Sınavda sorulan soru şu, e, motorun yağı nereden ilave ediliyor göster diyorlar. Bu kapağı gösteriyoruz. Buradan motorun yağı ilave ediliyor. Motor yağı nereden kontrol ediliyor göster diyorlar. Yağ kontrol çubuğunu gösteriyoruz. Buradan kontrol ediliyor diyoruz. Nasıl kontrol ediliyor denildiğinde motor çalışmaz durumdayken bu çubuğu çekiyoruz. İlk önce bir bezle siliyoruz. Tekrar takıp çekip bakıyoruz. Altında iki çizgi var. İki çizgi arasında bir düzeye kadar yağ bulaşmışsa motorun yağı yeterli demektir. Sonra çubuğu tekrar yerine takıp kontrolümüzü tamamlamış oluyoruz. Cam silecek suyunu nereden koyuyorsunuz göster diyor. Buradan diyeceğiz. Motor soğutma suyu nerede göster diyecekler. Burada diyeceğiz. İki çizgi koymuşlar buraya. İki çizgi arasında bir seviyede içerisinde sıvı olması gerekiyor. Bazen renkli sıvılar orada görürüz. Renkli sıvı olması içerisinde antifriz olduğunu belirtir. Antifriz suyun donma derecesini düşürüyor. Ee, yani çok eksi değerlere kadar dayanmasını sağlıyor. Yaz kış korozyonu engelliyor. Yaz kış rahat bir şekilde sistemin çalışmasını sağlıyor, soğutma sisteminin. Fren hidrolik yağı nerede göster diyor. Burada şu kutunun içerisindeki fren hidrolik yağı. Yine üzerinde maksimum minimum değerler var. İki çizgi arasında olması gerekiyor. Radyatör göster nerede diyorlar. Radyatör şuradaki şu bölümdeki parçaya radyatör diyoruz. Şurada sigorta kutuları var. Elektrik motorunun elektrik motorunun sigorta kutusu. Burada da şu kutu benzin motorunun sigorta kutusu oluyor. Genel olarak sorulan sorular bunlardı.